Türkiye'nin simülasyon oyunları kanalı Simulatürk'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Merhabalar. Bu aralar neden daha az video çekebildiğimi göstermek için bu videoyu sizlerle paylaşacağım. Yabancı oyuncu kanalı var biliyorsunuz, Azat Egemov. Bilmiyorsanız da zaten şimdi bu videodan sonra öğreneceksiniz. Onun Discord kanalında düzenlenmiş olan Formula 1 2020 oyununun turnuvasına katıldım arkadaşlar, online turnuvaya. Dolayısıyla hem bazı günler turnuva olduğu için video çekemiyorum, hem aynı zamanda bu turnuvaya çalışmam da gerekiyor. Gördüğünüz gibi Ferrari takımındayım. İlk defa bazı pistleri görüyorum ben. Bu oyunu turnuvaya girmeden önce aldım, öyle söyleyeyim size. Yani bende oyun bile yoktu. Turnuvayı görünce dedim katılabilir miyim? İstediğin, yani şu şartları tamamlarsan katılabilirsin dediler. Ben de oyunu aldım <laughs> öncelikle. Sonra o şartları tamamladım. Şimdi turnuvadayım. Tabii ki çok iyi yarışmıyorum. Canlı yayınlıyor bu arada Azat Egemov kanalında. Cumartesi günü yine bir yarış olacak. Ben bu videoyu hangi gün yayınlayacağım bilmiyorum ama cumartesi günü yine bir yarış olacak. Saat 8.30-9 gibi başlıyor yayın. 2-3 saat sürüyor çünkü 3 yarış birden yapıyoruz. Bu haftaki, yani bu cumartesi olan yarışlar Macaristan, Belçika ve İtalya Grand Prix'leri olacak. Ben Macaristan'da ilk defa tur atacağım arkadaşlar ve bunu sizlere çekeceğim. Tabii ki sürem çok kötü olacak. Onun için şimdiden özür dilerim. Sadece hani acemiliğimi de görün istiyorum. Yarışta tabii çok başka etkenler var. Onları birazdan anlatacağım. Şöyle custom bir setup'ım var. Arkadaşlardan bir tanesi 1.16 533 yapmış. Tabii ki ben ona yaklaşamayacağım. 1.07 1 yapanlar falan, yani bazılarına hile diyorlar. Ben çok bilmiyorum ama yaklaşık hani işte 1.12 1.10 şeklinde bir şeyler yapıyorlar. Ben bu kadar yukarılara hiç çıkamadım zaten de. Şöyle bir 40 binlerde falan oluyorum genelde. Hemen başlangıçta olmayacaktır tabii. Hızlı bir tur atacağım. Yani birkaç tur atacağım hatta. Görmenizi istiyorum. Aracın ayarlarını işte umarım hani bilgisayarım yeterli olur. O ekran kalitesini, görüntü kalitesini görmeniz lazım. Tabii 1080p çekiyorum ben. 4K çekenler de var ama oyunun görselliği çok ileri safhada. Özellikle yağmurlu oluyor bazen pistler falan. Dediğim gibi hani Azat Egemov'un kanalına gelirseniz YouTube kanalında canlı yayınlıyor yarışları. Şimdi her şey hazır herhalde. Şöyle bir flying lap yapalım. Uçan tur. Şu an ben kullanmıyorum daha. Burada böyle dışa açılan bir dönüş var. Şöyle ayarları görebiliyorsunuz. Oyun içerisinde daha fazla ayar çıkıyor tabii bu arada. Birkaç tur çekeceğim sadece. Hani şeyi görmeniz açısından.
Asistlerin hepsi açık değil bende. Biraz traction ve bir de ABS. Konuşamıyorum. <laughs> Cumartesi yayınlamayı düşünüyorum bu videoyu. Hani siz akşam canlı yayına gelebilirsiniz. Eğer cumartesi yayınlamış olursam. 1.18. İlk tur için fena değil. Bu DRS bu arada öndeki aracın rüzgarı normalde. Onu kullanarak daha fazla hızlanabiliyorsunuz. Online hemen şey geliyor zaten bu arada. Çok çok düştüm orada. Kaçıncı olduğunuz hemen gözüküyor. Çok mükemmel oynayanlar var tabi. Hani ben o konuda iddialı değilim zaten. Yani sonrasında belki iddialı olabilirim. Ama şu an daha o aşamada değilim. Direksiyonla oynamak inanılmaz zevkli oyunu. Klavyeyle, gamepad'le oynayanlar da var. Çok çok iyi oynayanlar var. Kaç yaptım? 17.900. Aa, çok erken vites attım. Oo, 32. Aa, kaçırdım. Ya virajı birazcık kaçırmanız size neredeyse bir saniye kaybettiriyor. İnanılmaz bir saniyenin binde biriyle yarıştığınız bir oyun. Öyle düşünün. Ama simülasyon deyince Formula 1 onlardan kesinlikle bir tanesi. Orada 6 ile dönebilirim herhalde. Deneyeyim bir dahaki sefere. Çok frene abanıyorum. Onu bir türlü halledemedim.
Bir sonraki Formula 1 turnuvasının kayıtları da başladı bu arada. Kayıt derken şöyle. Belli bir süre istiyorlar bir pistte sizden. Yani şu an o kadar kesin bilgim yok. Oh pardon. Mikrofonu çarptım. Sonra iki tane iyi yarışan arkadaş var. Onlardan bir tanesiyle, bazen ikisiyle birden biz yarış yapıyorsunuz. Deneme yarışı gibi. O yarışta da hani tehlikeli kullanmadığınız vesaire anlaşılırsa bu sefer evet 6 kurtarıyormuş burayı. 6 ile dönebilirim. Ama sonra 4. Bunları yazmam lazım aklıma. Bak bir anda 200. Aa, yapma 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 yapma. Aa. En ufak bir ihlalinizde de bu arada gözünüz yaşınıza bakmıyorlar. O tehlikeli kullanmadığınızda anlaşıldıktan sonra yarışlara katılabiliyorsunuz. 18 turluk sıralama yarışı var öncesinde. Sonra bir tane formasyon turu atıyorsunuz yarış öncesi. En sonunda da yarış var. Yarışlar da %25 şeklinde oynanıyor. Yani Formula 1'in gerçeğinin çeyreği şeklinde. 40 turluk bir yarışta mesela 10 tur oynuyorsunuz gibi. Aa, çok erken attım yine. Konuşurken kaçırıyorum. Aşırı konsantrasyon gerekiyor. 15 tur boyunca aynı şeyleri yapabiliyor olmanız lazım. Lastik değiştirmeyi düşünmeniz lazım. Ay bu yanlış viraj. 6 ile döneceğim viraj sandım bir anda konuşurken gitti. Oo bu burası 4. Yapma. Bütün pistleri biliyor olmanız lazım çünkü bütün pistlerde yarışılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben bu pistte daha ilk defa yarışıyorum. Yani ilk turlarımı atıyorum.
Yani burada yüzlerce, binlerce tur atan insanlar var tabii. Yani bizim şeyde var mı bilmiyorum ama normalde YouTube'da izlerseniz bu dönüşlerin hepsini ezbere bilip hani hangisinde hangi açıyla, kaçıncı viteste, kaç <laughs> kilometreyle böyle kafayı yersiniz yani. Benim yaptığım şu yanlışların hiçbirini yapmayınca zaten süreniz saniyelerle, bırakın binde birini yani saniyelerle değişiyor. Çok büyük farklar oluyor sürenizde. Arada konuşmuyorum. Konsantre olmaya çalışıyorum. Başka takımlar da var tabii bu arada. Ben Ferrari takımına düştüm gibi bir şey oldu. Öncesinde Ferrari takımında değildim ama sonra oyuncu azalınca takım arkadaşı olarak Ferrari takımına geçtim. İyi ki de geçmişim. Ah, diğeri saçmayı unuttum. Kameraya yaklaşıyorum unutarak mikrofonu çarpıyorum arkadaşlar. Of, çok frene bastım ya. Ya bu içteki şeye çıkmamam gerekiyor demek. Ona hiç dokunmayacağım. Şöyle bir hızlı tur atayım, öyle bitireyim demiştim ama bir sonraki tur deneyeceğim. Bakalım daha hızlı bir tur atabilecek miyim? Kendi en iyi zamanımı geçebilirsem. Şuradan da dışarıya atabilirmişim kendimi bak.
Bu en iyi turum olursa artık orada da bitiririm arkadaşlar. Galiba olmayacak. Bu curve'e girmemem lazım. Evet, en iyi turum olmadı. Maalesef ama birazcık tanımış oldum pisti. Buradan o end season diyebiliyoruz zaten. Direkt çıkabiliyoruz. Şimdi gösterecek benim en hızlı yaptığım turu. Gördüğünüz gibi daha 3. seviye bile değilim oyunda. Ki oldum. Böyle bir şeyler de çıkartıyor. Bu 3. seviyeye gelince hani eldiven falan filan ne bileyim. Ben onlarla çok ilgilenmiyorum. Şu anda gördüğünüz üzere şurada 0.1 saniye benden daha iyi. Burada 0.4 saniye neredeyse benden daha iyi. Burada 0.2 saniye. Yani çok bir fark yok ama o farklar işte aradaki 600 saniyelik, yani pardon 0.6 saniyelik kısmı yaratıyor. 17.900 biraz kötü bir süre tabii. Yani 18'in altına indim ama böyle 17'nin altına, 16'nın altına inmem lazım. Biraz çalışarak belki onu da yaparım. Formula 1 videoları isterseniz arkadaşlar, F1 2020 videoları isterseniz onunla ilgili de tabii ki turnuvadan koyamam. Çünkü hani onlar zaten canlı yayınlanıyor, oradan izlersiniz. Ama şey yaparsanız benim ayrıca mesela kendim bir kariyer oluşturabilirim veya işte zamanlama turları yaparım, belki bir championship yaparım. Onu da aşağıdaki yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoyu beğenmişsinizdir umarım. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar da kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.